Zilhicce ayına gireceğiz. Cumartesi gecesinden itibaren, yani akşam namazında Zilhicce ayına girmiş olacağız. Yani yarın. Şimdi Zilhicce ayının faziletlerinden bahsedeceğiz. Bu faziletler acayip faziletler var. Dikkatli dinleyin. Daha sonra gerekirse tekrardan YouTube'a attığım zaman tekrardan izleyin. Çünkü acayip faziletler var. Öyle böyle değil yani. Şimdi inşallah okumaya başlayacağız. Şimdi Allah Celle Celaluhu Zilhicce'nin on gecesini şöyle denk tutuyor. Kadir gecesi nasıl? Bin aydan daha iyi değil mi? Her gecesi, Zilhicce'nin her gecesi Kadir gecesi gibi. Şimdi bak, Kadir gecesinin ne zaman olduğu da belli değil. Mesela geçtiğimiz Ramazan'da normalde ne zaman diyorlar? yirmi yedisinde değil mi? Lakin bu sene Allah dostları, büyük ulemalar bu seneki Ramazan'da Kadir gecesinin yirmi üç olduğuna ispatıyla, delilleriyle yani işaret ettiler ve çoğu alim bu sene Ramazan'ın yirmi yedisinde yirmi üçünde Kadir gecesini kutladı. Evet, o gece amel etti. Ama Zilhicce'nin, yani cumartesiden sonra pazar birinci günü, Kurban Bayramı'nın birinci gününe kadar her gün Kadir gecesine denk. Ya bu başlangıcı. Evet. Peki Zilhicce ayında ne oldu? Birkaç tane olay var. Onları da inşallah söyleyelim. Akabe biatları Zilhicce'de oldu. Hudeybiye Anlaşması Zilhicce'de oldu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın oğlu İbrahim Zilhicce'de doğdu. Hazreti Osman Zilhicce ayında şehit oldu. Zilhicce ayında peki ne yapacağız? Amelleri çoğaltacağız. Amelleri. En sevdiğimiz şey amel çoğaltmak. Bayılıyoruz amelleri çoğaltmaya. Tabii. Yani gözlerinizden anlıyorum. Hani Zilhicce gelse de namazları arttırsak, zikirleri arttırsak diye gözler maşallah ateş saçma. İnşallah <laughs> yani Allah icraata dökmeyi nasip etsin. Bol bol zikirler. Tekbir. Tekbirlere ağırlık vereceğiz. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallahu, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Unutmayın. Ondan sonra La ilahe illallah. Bol bol. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Sayıda sınır yok. Bak bu on günde yapılacak ameller. Sevaplarını söyleyeceğim. İlk önce bu zikirleri kafanıza yazın. Sonra elhamdülillah çoğaltacağız. Peki bunları bir arada nasıl toplarız? Kelime-i temcid. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu ve Allahu Ekber. Sürekli bunu çekelim. Zilhicce'nin on günlerinde. Evet. Ondan sonra dokuz gün boyunca oruç tutmak lazım. Pazar günü birinci gün. Mesela cumartesi gecesi sahura kalkacağız.
Bayram sabahı oruç tutmuyoruz. Lakin şöyle bir şey var. dokuz gün oruç tutan kişi bayram sabahı kahvaltı yapmayacak. Kurbanının etiyle, kurbanının etiyle, hani oruç değil de oruç mahiyetinde, hani işte sabah kalkacak, normalde bayram sabahları namaza giderken ağza şeker ya da tatlı bir şey atmak sünnettir. Lakin kurban bayramında sabah kahvaltı yapma, işte hayvana gidiyoruz öğlene kadar sürecek de işte nasıl yapacağız ben dayanamam diyen yapmasın. Sabretsin, kurbanın etiyle orucunu açsın. İşte öyle ona tamamlar. Ya oruç değil de oruç gibi yapacak. Bayram sabahı kahvaltı, şey, oruç tutmayacak. Lakin kurban etine kadar, kurban etini yiyene kadar bir şey yememesi lazım. İnşallah bunu arada hatırlatalım. Namazları şu on gün boyunca, yani pazar pazartesiden başlayarak on gün boyunca camide cemaatle, cami cemaat, faziletler dağlar taşlar almaz. Bak faziletlere bak, Allah aşkına iyi dinleyin buraya bak. Zilhicce'nin on günlerinde bir sadaka verene, bir sadaka bütün peygamberleri hediye vermiş gibi sevap yazılıyor. Bir sadaka. Bir rivayette yüz yirmi dört, bir rivayette iki yüz yirmi dört bin, diğer rivayette sayısını yalnız Allah Celle Celaluhu biliyor. Bir sadaka veriyorsun, bu on günde al sana sevap. Ondan sonra Zilhicce'nin on günlerinde hasta ziyaret edene, hasta ziyareti yapana bütün Evliyaullah'ı ziyaret etmiş gibi sevap yazılıyor. Devam ediyoruz. Bir cenazeye katılana bütün şehitlerin cenazesine katılmış gibi sevap yazılıyor. Bir fakire giydirene Allah Celle Celaluhu'nun ahdi var, cennet elbisesi giydireceğim diyor. Devam ediyoruz. Zilhicce'nin onunda bir yetimin başını okşayana Allah Celle Celaluhu mahşer günü arşımın gölgesinde gölgelendireceğim diyor. Daha bunlar başlangıç ha. Ya bunlar hafifler yani. Daha vites yükselecek. Evet. Geldik bizi ilgilendiren kısma. Bir ilim meclisinde bulunana, bugün değil, salı ve cuma, önümüzdeki hafta, heyecanlanmayın hemen. Olsun inşallah niyetten kazanırsınız. Salı ve cuma mutlaka gelin. Bir ilim meclisinde bulunana peygamberlerin meclisinde bulunmuş gibi sevap yazılıyor. Önümüzdeki hafta salı ve cuma günü sohbete gelen arkadaş peygamberlerin meclisine katılmış gibi sevap kazanacak. Bunlar çok önemli arkadaşlar. Bunlar kaçmaz. Bu fırsat başka bir yerde yok. Nerede bulacağım bu fırsatı? Allah Celle Celaluhu bizi cennetine almaya, bahaneler bunlar ya, bahane derler ya, ama biz maalesef hep tam tersini yapıyoruz. Evet.
Her günün orucu bir seneye denk. Her günün orucu bir seneye denk. Ve her günün orucunda yüz köle azat etmiş gibi sevap var. Bir köle azadının sevabı ne kadar? O kölenin her organlarının diyor, mesela bir organı işte cehennemden azat. Cennette mükafatlar. Peki yüzle çarparsan ne olur? Evet. Ondan sonra yüz deve kurban kesmiş gibi sevap. Bir oruç. Zilhicce'nin sadece bir gün orucu. Ondan sonra Allah yolunda cihada giderken yüz tane atını heba etmiş. Yani alın Allah yolunda kullanın benim atlarımı. Şu anda mesela ne, ne denir? İşte yüz tane tankım var diyor. Al bu tankları. yüz tane tank sizin olsun savaşa. Öyle sevap. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hiçbir zaman bunu terk etmemiştir. Acayip bir şey bu. Şimdi Arife günüyle alakalı bir şey var. Onu inşallah Arife gününde okuyalım. Onu ben işaretleyeyim. Çünkü haftaya salı, cuma buradayız. Ondan sonraki hafta yokuz. Bu faziletlerden mahrum kalmayın. Kılınacak namaz da var. Kolay bir namaz. Sizin en sevdiğiniz şey kolay namazlar.